Arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Hayırlı akşamlarınız olsun. Bugün de menümüzde kıymamız var arkadaşlar. Yarım kilo kıymamız var. Kıymamızı tenceremizin içine aldım. Güzelce kavuruyorum şu an bak. Getir kızım beni şöyle. Kıymamız kavrulasıya kadar kavuralım. Arkadaşlar yeni yılınız nasıl geçti? İyi geçti mi? Herkese buradan mutlu yıllar olsun. Herkesin yeni yılı kutlu olsun arkadaşlar. Allah bizim de iyi geçti işte, ne yapalım. Sabah oldu işte. Ha dedim akşam yemeğini yine dedim yapalım. Kıymamızı güzelce kavuruyoruz arkadaşlar. Şuraya sakın buradan kayıyor gül bu. Orada da zor kavrulur yalnız bu. Biraz açalım mı altını?
Aç aç anne.
Kıymamızın içine arkadaşlar şöyle şu şekil 3-4 tane taze biber doğradım. 3-4 taneden fazla da ay şeklinde soğan doğradım arkadaşlar. Şöyle 3-4 taneye yakın çene domatesi doğradım. İçine karabiberimiz var, nanemiz var, tuzumuz var. Yani hepsini karıştıracağız. Çok güzel bir menü oluyor bu. Biz buna kıymalı kavurma deriz arkadaşlar. Biberli, soğanlı, domatesli.
Domates.
Bir isim geldi acaba. Böyle işte arkadaşlar. Yağ koyduk mu biz buna Gül? Koymadık mı? İçi parlıyor ama.
Biraz koyduk da az daha koyalım.
Sultan var mı çocuğun başında bak büyük Gül.
Yere.
Arkadaşlar videolarımı baştan sona izleyin. Bana beğeni atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Abone olmadıysanız abone olun. Bir türlü ben burada dikiş tutturamıyorum bu tavayı. Kayıp duruyor. Böyle işte arkadaşlar.
Anne yeter, olmuştur o. Olmuştur.
Şey mi diyorsun Gül?
Olmuştur, yeter diyor.
Hayır olmaz daha.
Maşallah benim gelin hiç konuşmuyor. Muhabbeti sevmiyor arkadaşlar bunlar. Bence karşıdan bir şey gelmeyince hiçbir şey konuşamıyor. Şöyle bir şeylerimden bir şey olsa, ne diyorlar ona hani gül.
Takipçileri mi?
Takipçilerimden mesela konuşsam, onlarla mesajlaşsam o zaman çok canlı hareketler çıkar ama kimsenin hani bir şey sorduğunu, beni tam turist izlediklerini de bilmiyorum arkadaşlar. Ha, izleyenlerden de Allah razı olsun. İnşallah eninde sonunda ben de bir yerlere gelirim arkadaşlar. Sizlerin sayesinde. Şimdi bir şey diyemiyor insanlar. Konuşacak bir şey bulamıyorum yani, ne diyeyim. Anca yemek tariflerimi verebiliyor. Ama benim zaten hep böyle şeyimi, YouTube'um yemek üstüne değil. Nazife'nin hayatı. Yani hayatımdaki şeyleri anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar size. Tabii daha ailemin arasına tam turist girmedik de ama sorarsanız zamanla gireceğiz. Biraz daha kızarsın bu. Kavrulsun. Allah Allah. Kayıyor şey, tencere düşecek diye korkuyor. Bir durdur birazdan şey yap. Ezan okunuyor bak, gül burayı göstermiyor, dışarıya çek güzelce. Sessizlik olsun. Şimdi değil diyor. Şuranın içini yapalım. Ondan sonra. Açtın mı? Ulan beni delirtecek bu şey ya. Allah tamam. Gel böyle, çok yok uzaktan çekme. Evet canlarım, kıymamız kavruldu. Baharatını çok seven çok katabilir. Az seven az katabilir. Ben 2 kaşığa yakın hemen hemen nane koyduk. Şöyle biberini soğanını koyduk arkadaşlar. Bunun yine bir de pilav yaparız. Nohutlu pilav. Bu böyle kavrulacak soğanla arkadaşlar. Sakın ala sakın yaparsanız domatesi sallamayın içine. Soğanın kokusu çıkacak, kavrulacak. Yağımızı da koyalım.
Oo, kayıyor.
Ben onu bir tane dikiş tutturamadım bu tavayı.
Allah Allah.
Yağ koydum.
Tava kayıyor ya.
Yağ koydum anne.
Az az. Az mı be ya? Az daha koyalım.
Tam iyi.
Şey olmazsa şey yaparsın sonra ya.
Şimdi bu soğan kavrulması için tahta kaşığımızı koyalım şeyin içine. Soğan kokusu içine girmesin arkadaşlar. Heh. Nohutlu pilavımı. İşim çok yoğundu arkadaşlar, bunu gösteremedim. Şimdi kıymamızın üstüne domateslerimizi, soğanımızdan, biberimizden kıymamız iyice kavruldu arkadaşlar.
Tamam, ben tutuyorum anne, sen karıştır.
Tuzunu koymadık değil mi? İçine biz. Şöyle az bir şey salçamızı kattık. Pul biber nerede ki?
Pul biber. En sondaki karabiber.
Göz kararı koyuyorum arkadaşlar ben. Ölçüyle hiç yapmadım bu zamana kadar. Göz kararı. İnşallah çok koymamışımdır acı. Tuzunu falan kattınız mı Gül? Ben görmedim bu.
Pilavın koydum da etin koymadım. Dur anne.
Bu şekilde tuzunu da koyalım. Dur bakayım. Çok yüksek ateşte yapmayalım arkadaşlar. Dibini tutar. Salçalar ezilmedi. İsteyen yumurta da katabilir arkadaşlar üstüne. Domates eridikten sonra yumurta da kırabilirler. Nerede bunun kapağı? Bu şekil. Şeyimizi de gösterelim bir. Gel. Bu şekil nohutlu pilavımız.
Bol nohutlu pilavımız.
Tamam, birazdan görüşürüz. Arkadaşlar yemeklerimiz pişti. Altlarını söndürüyorum. Servise hazır. Şöyle ben size göstermelik, aslında pilavım kabaracaktı benim de. Göstermelik olsun diye. Şöyle.
Tamam yeter.
Şu şekil. Buraya koyalım. Arkadaşlar benim bilgisayarım olmadığı için ben size yemeklerimin kıvamlarını gösteremiyorum. Sadece telefondan çekiliyor. Bilgisayara da yüklüyorsun. Telefona mı yükleniyor? Bilgisayara mı yükleniyor? Onu bilemiyorum da.
Bilgisayara.
Gel kızım. Şöyle yeşillik olsun. Şöyle gelsene kızım. Şöyle gel. Şöyle. Şöyle gel. Şimdi güzelce şey yap. Bak. Bu tarafa da çek biraz. Ha. Karşıdan yukarıdan çek. Evet canlarım, yiyenlere afiyet olsun. Yapın, deneyin. Yemek tariflerimden çok memnun kalacaksınız arkadaşlar. Kanalımda kalın. Bana abone olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
İyi akşamlar.
Hoşça kalın. İyi akşamlar.